Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler. Efendim, müminin bütün işleri, niyeti, ameli, emeli, bütün düşünceleri ilahi rızayı kazanmaya odaklanmak mecburiyetinde. Mümin bunu düşünmezse dünya hayatında da ebedi hayatta da aradığı huzuru bulamaz. Mümkün değil. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin bütün yaptıklarından haberdar olduğunu bilerek yaptığı bütün hayır işlerini Allah rızası için yapmaya ve Allah'ın rızasını kazanmaya öncelik tanımazsa bir müminin gerçek anlamda imanının haysiyetini kurtarması mümkün değil. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri bunu Kur'an-ı Kerim'de defalarca hatırlatmış müminlere. Çeşitli ayet-i kerimelerde bu noktanın altı önemle çizilmiş. Müminler belli bir mevzuda, belli bir noktaya hedeflenmiş, belli bir noktaya odaklanmıştır müminlerin bütün dikkati. Onun için Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin rızasını her şeyin üzerine düşünmek lazım. Bu tabii kolay bir iş değil. İnsanın bir takım iptilaları var, düşkünlükleri var, nefsinin zaafları, tutkuları var. İnsan dünyada lezzete, şöhrete, nefsani heveslerini tatmine çok meraklı. İnsanlar arasında itibar sahibi olmaya çok düşkün insan. Onun için bütün bunlardan sarfı nazar ederek sırf Allah rızasını düşünebilmek elbette ki bir olgunluğun, bir ağırbaşlılığın neticesidir. Bunu elde edebilmek kolay bir iş değildir. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri onun için mümini devamlı bir muhasebe içinde bulunmaya davet ediyor. Devamlı surette Allah'ın murakabe ve rasadının kullar üzerinde hazır ve nazır olduğu kullara hatırlatılıyor. Onun için bakın ayet-i kerimelerde hep belli noktalar üzerinde önemli durulmuş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma enfaktum min nefakatin ev nezertum min nezrin fe innallâhe ya'lemuh. Ve ma lizzâlimîne min ensâr.
İn tubdus sadakati feni'immahi ve in tuhfuha ve tu'tuha'l fukara'e fehuve hayrun lekum ve yukeffiru ankum min seyyiatikum vallahu bima ta'melun habir. Sadakallahu azim. Ayet-i kerimelere dikkatle baktığımız zaman görüyoruz ki Cenab-ı Hak kulların bütün yaptıklarından en ince teferruatına, en ince noktasına varıncaya kadar haberdardır. Hiçbir şeyden haşa Cenab-ı Hak gafil değildir. Kullarının bütün halini, bütün iç yüzünü bilmektedir Cenab-ı Hak. Onun için insanlara gösteriş, insanlar arasında bir övgü ve sitayişe vesile olsun diye insanın bazı hedefleri olursa insan aslında burada aldanır. Çünkü kendisini beğenecek, takdir edecek, kendisini göklere çıkaracak olan kimseler de netice itibariyle kendisi gibi aciz, zavallı ve muhtaç kimselerdir. Ne kadar güçlü olursa olsun İnsanoğlunun elindeki iktidar, güç, saltanat muvakkattir. Gelip geçicidir insanoğlu. Cenab-ı Hak ne kadar insanın elinde kalmasını takdir ettiyse o kadar insana vefa eder. Onun için insanın diğer insanlardan gelecek takdire pek fazla değer vermesinin anlamı yoktur. İnsan aklını başına almalı, nefsinin bu tutkularından mümkün olduğu kadar kendisini kurtarmaya, sıyırmaya çalışmalıdır. Bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah ve ma enfaktum min nefakatin. Yaptığınız bir hayır, verdiğiniz bir sadaka, bir yardım başkalarının sıkıntısına deva olacak, onu sıkıntılardan, meşakkatlerden kurtaracak herhangi bir himmet, bir ihsan, bir bahşiş, bir yardım, ne yaptıysanız, bütün yaptığınız iyilikler, verdiğiniz her türlü sadakalar, zekatlar neyse, çoluk çocuğunuzu doyururken harcadıklarınız, fakirlere sarf ettikleriniz, Allah yolunda harcadıklarınız, aslında nafaka kelimesinin manası çok geniş. İnsanın çoluk çocuğuna harcadığı bizim dilimizde nafaka yerine geçiyor tabii. Nafaka anlamına geliyor. Bu çocukların nafakasını kim sağlıyor deriz değil mi? Nafaka onların yiyecekleri, içecekleri, giyecekleri, bütün ihtiyaçları hepsini kapsıyor. Ama insanın hayır yolunda yaptığı, infak ettiği şeylerin tamamına da nafaka denmiyor. Allah yolunda yapılan harcamalardır. Bu harcamaların ismine infak deniliyor. Ve mâ enfaktum min nefakatin. Sizin yaptığınız bütün harcamalar. Ev nezertum min nezrin. Allah için herhangi bir adakta bulunmuşsanız, Sırf Allah rızasını düşünerek, işte şu işim olursa Allah'a şöyle bir ibadette bulunacağım. Cenab-ı Hakk'ın rızası için şöyle bir hayvan keseceğim. Veyahut da işte şu kadar gün oruç tutacağım, şu kadar namaz kılacağım diye insan bir nezirde, adakta bulundu mu, bunun yaptığı bu nezri, bu adağı Allah için kalbinden, gönlünden niyet ederek geçirdiği şeyi, fikri, düşünceyi Cenab-ı Hak, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri mutlaka bilir. Fe innallâhe ya'lemu. Allah bundan haberdardır. Hiçbir zaman ya ben vaktiyle böyle bir şey düşünmüştüm, kendi kendime böyle bir söz vermiştim, böyle bir ahitte bulunmuştum ama o geldi geçti canım. Öyle bir istekti, öyle bir şeydi, kafamdan esti geçti diye insan böyle bir şey söyleyemez. Yani karar verdiği, niyet ettiği ve kalbinden geçireni pekiştirdiği, ifade ettiği zaman Cenab-ı Hakk'ı bu işe şahit tutmuş oluyor. Allahü Teala o işten haberdardır. Yani o işi insanın yapıp yapmadığını Cenab-ı Hak bilir ve onu sorar demek. Allah'ın sorması ne demek? Huzur Rabbani'de sen böyle bir şey söylemiştin. Nasıl, ne maksatla söyledin, neden yaptın, niye yapmadın veya bunu niçin şu şekilde yaptın diyerek Cenab-ı Hak tarafından bir sual ile, Cenab-ı Hak tarafından bir hesap ile karşı karşıya kalacak insan. İlahi huzurda bir hesabın habercisidir bu. Fe innallâhe ya'lemu. Manası o. Allah onu bilir. Ne demek? Allah'ın bilmesi ne demek? Cenab-ı Hak bunu sana günün birinde soracaktır demek. Ya. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Ya. Zalimler için hiçbir yardımcı yoktur. İnkarcı, hak tanımayan, hakkı, hukuku ayak altına almaya kalkan, insanların hakkını gasp eden, hakkı hiçbir zaman gerektiği şekilde yerine getirmeyen kimselerin bir yardımcısı yoktur. Onlar dünyadaki güçlerine, saltanatlarına, dünyadaki kudretlerine güvenmesinler. Ya bu çok önemli bakın. İnsan muhakkaten dünyada bir takım imkanlara sahip olabilir. Belli bir süre ikbal ona yüz çevirebilir. Yani belli bir süre dünya onun yüzüne gülebilir. İkbal hali devam eder. Her şey, bütün işler yolunda gidebilir. Ama günün birinde her şey öylesine ters dönebilir. Öylesine bir idbar hali, öyle bir ters durum yaşamaya başlar ki ona hiçbir şey vefa göstermez. İşte o zaman anlar ki hak sahiplerinin yardımcısı sadece ve yalnız Allah'tır. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Bunun farkına varmak çok önemli. Ama tabii son pişmanlık anında değil.
Veya pişmanlığın hiç fayda vermediği bir zamanda değil. Pişmanlıkların fayda verdiği dünya hayatındayken insanın aklını başına alması lazım ve sadece yalnız yardımcının Allah olduğunu hiçbir zaman unutmaması lazım. İn tübdus sadakati feni'immahi. İnsanlar tabii kendi mükellefiyetlerini, sorumluluklarını, üzerlerine düşen kulluk vazifelerini yerine getirdiklerini ispatlamak maksadıyla yaptıkları hayırları icabında aleni olarak herkesin gözü önünde yapabilirler. Ya eğer diyor Allah ayet-i kerimede siz sadakalarınızı, hayırlarınızı, yaptığınız bir takım bağışları, Allah yolundaki harcamalarınızı açıktan açığa aleni olarak yaparsanız ne ala. Ama tabi bunda insanın kendi nefsine bir pay çıkarması var. Neden? Aleni yaparken etraftan diyecekler ki siz de bu sözleri işiterek bir nevi nefsinizi okşamış olacaksınız. Onu bir nevi şımartmış olacaksınız. O fırsatı, o imkanı, o ortamı ortaya doğurmayın. O ortaya meydana çıkarmayın onu. Ayet-i kerimede bakın önemli bir nükte var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki evet diyor, siz bir takım hayırları, sadakaları, iyilikleri açıktan açığa yaparsanız ne ala. Bunda bir mahsur yok. Niyetiniz halis olduğu müddetçe ilahi rızayı muhafaza etme kaydıyla yaptığınız hayırları açıktan açığa yapabilirsiniz. Hatta bunda belki teşvik de vardır. Başka insanlara yol gösterme, numune olma, örnek olma vasfı da vardır bunda. Ama bunda bir nokta var, bir handikap var. Bunda tehlikeli bir tecelli de var. Nedir o? Sizin nefsinizin bu işten hoşlanması. Etrafınızdaki insanlar, ya adama bak. Amma da sahavetli, ne kadar da cömert adam. Ne de eli açık adammış ya, bravo Allah için. Ne fedakar adam, şuna bak nasıl veriyor be. Hiç gözünü kırpmadan malını mülkünü dağıtıyor, fakir fukaraya babalık ediyor. Ne kadar mükemmel bir insan dedikleri zaman senin gönlünde, nefsinde bir hoşlanma meydana geliyor da. Bu sözlerden dolayı bir şişinme hasıl oluyorsa, bir tefahur, bir övünme hali meydana geliyorsa bu tehlikeli bir başlangıç. Onun için ayet-i kerimede bakın ince bir nokta, bir espriyle Belli bir ikaz yapılıyor. Muayyen bir noktaya dikkat çekiliyor. Ve in tuhfuha ve tu'tuhel fukara'e fehuve hayrun lekum. Ya ama bu yaptığınız hayırları, iyilikleri saklar, gizler, insanların görmesine fırsat vermeyecek şekilde sirren, böyle gizli olarak kimseye göstermeden yapacak olursanız, ihfa etmek demek, saklamak, gizlemek demek. Yani gizlice, saklıca, etrafa tantana etmeden, kimseye duyurmadan, el altından bu işi yürütecek olursanız ve böylece fakirlere bunu verirseniz, fakirlerin herhangi bir şekilde onların da kalbini, gönlünü kırmayacak şekilde hareket ederseniz, böyle bir yolu tercih ederseniz, fehuve hayrun lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır. Arapçada, Arabi'de, Kur'an-ı Kerim dilinde hayır kelimesi aslında ismi tafdil. Hayır demek, iyi demek, güzel demek ama daha iyi, daha güzel demek. Ya burada bir komparatif mana var. Yani hayrı, fehuve hayrun lekum. Bu hayırlıdır, iyidir. Sadece iyidir değil, daha iyidir manasına. Fehuve hayrun lekum. Bu sizin için daha iyidir. Burada bir mukayese yapılıyor. Yani sizin açıktan açığa verdiğiniz, yaptığınız iyiliklerden gizlice yaptığınız iyilikler daha güzeldir. Bunda ihlas, bunda hulus, bunda içten gelen samimi niyet daha kuvvetlidir. Allahü Teala'nın rızasını kazanma ümidi daha fazladır bunda. Çünkü bunda riya ve süm'a yoktur. Başkalarına göstermek, işittirmek, duyurmak endişesi, kaygısı yoktur burada. Burada mesele tamamen kul ile Rabbi arasında cereyan eden gizli bir muamele olur. Niyetler halistir burada. İşte onun için bu daha hayırlıdır, daha kıymetlidir. Allah-u Teala bakın ne kadar güzel. Fehuve hayrun lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve yukeffiru ankum min seyyiatikum. Sizin günahlarınızı, hatalarınızı Cenab-ı Hak böyle halis niyetlerle hareket ettiğiniz takdirde, ilahi rızaya öncelik tanıdığınız takdirde bir takım beşeriyetten doğan insan olmanın gerektirdiği bazı kusurlarınız, hatalarınız, eksikleriniz, yanlışlarınız varsa, günahlarınız ve hatalarınız varsa Allahü Teala onları affeder, bağışlar. Ya ve yukeffiru ankum min seyyiatikum. Cenab-ı Hak sizin seyyiatınızı affeder. Vallahu bima ta'melune habir. Bakın yine geldi. Allahü Teala sizin bütün yaptıklarınızdan haberdardır.
Hepsini bilir. Ne yapıyorsanız hepsi Cenab-ı Hakk'ın malumudur. Allah-u Teala bütün bu sizin fiillerinizin hesabını size soracaktır demek. Bu çok önemli. İnsan bu şuurla hareket ederse ancak dünyada işlerini tanzim edebilir, ahirete hazırlık için kendisinde bir güç, kuvvet, bir manevi metanet bulabilir. Aksi takdirde ipin ucunu kaçırıverir, Allah korusun. Bir kere kaçırdı mı, ipin ucunu bir kere kaçırdı mı elinden, ondan sonra nefsin bitmek tükenmek bilmeyen arzuları arasında kaybolur gider. Allah muhafaza buyursun. Onun için bakın ayet-i kerimede mesele çok açık, net bir şekilde kullara duyurulmuş. Leyse aleyke hudahum velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Önemli bir nokta bakın. Peygamber Efendimiz'e hitap. Peygamber Efendimiz imanıyla, ihlasıyla, ahlakıyla, her türlü kemaliyle, olgunluğuyla, üstün vasıflarıyla etrafındaki insanlar üzerinde fevkalade muazzam bir etki, tesir gücüne sahipti Peygamber Efendimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin huzurunda bulunanlar doğrudan doğruya böyle büyük bir dikkatle onun yüzüne bakamazlardı. Onun heybetinden, onun yapısındaki, onun şahsındaki o muazzam manevi heybetten dolayı adeta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin karşısında böyle gayri ihtiyari pür edep dururlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri her haliyle insanlara müessirdi. Sözleri, onun her bir sözü şifaydı. Bakışları şifaydı. Merhamet, şefkat, sevgi ve her türlü meveddetin en açık tecellisini onda gördünüz. Ama bütün bunlara rağmen, bu üstün vasıflarına rağmen Cenab-ı Hak kullarına bakın, benlik davasına kalkmasınlar diye Peygamber-i Zişan'ın şahsında önemli bir hatırlatmada bulunuyor. Bakın ayet-i kerime. Sen bütün bu özelliklerine, bütün üstün hasletlerine rağmen insanlar üzerinde fevkalade muazzam bir tesir gücüne sahip olmana rağmen ilahi teyidi, ilahi nusreti, ilahi yardımı tamamen arkana almış olmana rağmen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine hitap şu bakın. Leyse aleyke hudahum Onları doğru yola sevk etmek, Allah rızasına, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yola ulaştırmak senin üzerine düşen bir vazife değildir. Bu senin kudretin dahilinde olan bir şey değildir. Ya bakın ayet-i kerimede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bütün hasletlerine rağmen insanları bir anda dalaletten, sapıklıktan, cehaletten bir anda hidayete, ilme, irfana kavuşturma yetkisiyle donatılmamış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'ne Cenab-ı Hak istese bunu verirdi. Sebeplerini halk edince, irade-i Rabbaniye tecelli edince bu oldu zaten. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala'nın şahsında oldu. Hazreti Hatice validemizin şahsında oldu. Hazreti Ayşe validemizde oldu. Diğer aşere-i mübeşşereden olan Hulefai Raşidin diyoruz, ashab-ı kiramın ilk dört büyük ismi onların şahsında oldu. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, Osman Zinnureyn, Ali Kerramallahu veçhe'nin şahsında oldu bütün bunlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'ni Cenab-ı Hak diledi, Cenab-ı Hak murad etti. Onların o Resulullah Efendimizin mübarek sözlerindeki Rabbani tesir kendisini gösterdi. Onların kalplerinde, gönüllerinde, ruhlarında iman nuru birdenbire parlayıverdi. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine bu imkanı veren Allahü Teala. Hidayeti yaratan, ihsan eden Cenab-ı Hak bakın. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Fakat dilediğini hidayete erdiren Allah'tır. Allah dilediğini hidayete erdirir. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bile hiçbir zaman kendi başına bizatihi Allah'ın izni olmadan kimseyi Allah'ın razı olduğu yola iletemez. Allah'ın murad ettiği kimseleri ancak Allah doğru yola iletir. Bakın bu çok önemli bir nokta. Ve mâ tunfiqû min hayrin feli enfusikum. Sizin yaptığınız her türlü hayır harcamaları kendi nefsiniz içindir. Allah için bu dünyada bir fedakarlıkta bulunmuşsanız huzur-u Rabbani'de bunun mükafatını göreceksiniz. Size bunun her türlü ecri, sevabı karşınıza çıkacak ahiret gününde. Ve mâ tunfikûne illa ibtigâe vecihillah. Dünyada siz ancak Allah rızasını düşünerek harcama yapacaksınız. Böyle yapmanız gerekir manasına. Yani siz ancak Allah için harcarsınız. Allah için verirsiniz. Bu ne demektir? Yani Allah için vermeniz gerekir demek. Siz bütün harcamalarınızı sadece ve yalnız hak rızasını gözeterek yapmak zorundasınız. Bunu aklınızdan çıkarmayın diyor ayet-i kerime. Ve mâ tunfikûne illa ibtigâe vecihillah.
Yani bu çok zor bir iş tabii. İnsanın nefsini her türlü kaygıdan, endişeden kurtararak, bir takım dünyevi kuruntulardan kendisini tamamen sıyırarak Allah rızası için bir işi yapabilmesi bir insanın kolay değil. Çünkü nefsin bir takım hesapları var. İnsan bu dünyada bazı emellerinin, arzularının gerçekleşmesi yolunda bir takım planlamalar yapıyor insan. Bazı gayretlerin içine giriyor. Bütün bunlardan nasıl fedakarlık edecek insan? Benim hakkımda şöyle konuşsunlar, böyle söylesinler, beni şöyle takdir etsinler, böyle övsünler. İnsan nefsinin meftun olduğu, vurgun olduğu konular bunlar. İnsanın nefsini bu tutkulardan kurtarması çok zor bir iş. Ama işte insan hayatı boyunca böyle bir mücadelenin içine girmez de nefsinin iptilalarına, tutkularına boyun eğer, zebun hale gelirse elbette ki o zaman insanı yönlendiren, insana bu dünyada her türlü hareket konusunda direktif veren şey tamamen nefsani arzu ve istekleri olur. Ya onun için ayet-i kerimelerde bu husus gayet açık olarak bildirilmiş. İnsan nefsini pisliklerden arındırmadıkça, Allah'ın rızasını gölgeleyecek her türlü fasit ve bozuk niyetlerden kurtarmadıkça bir insanın felah bulması mümkün değil. Ayet-i kerimede zaten kad eflaha men zekkâha buyuruyor. Nefsini her türlü pisliklerden, çirkin düşüncelerden arındıran kimse ancak felaha erdi buyuruyor ayet-i kerimede. Ve mâ tunfikûne min hayrin yuveffe ileykum ve entum la tuzlemun. Ve mâ tunfikû min hayrin yuveffe ileykum ve entum la tuzlemun. Ayet-i kerimede bakın, ve mâ tunfikû min hayrin, yaptığınız bütün hayırlar, harcamalar, her türlü güzel işler, yuveffe ileykum, bunların mükafatı size verilir. Ve entüm la tuzlemun, ve siz hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmazsınız. Ne mutlu haksızlığa uğratılmayan kimselere. Allah bizi onlardan etsin efendim. Hoşça kalın.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.